Vakitlerin oluşmadığı yerlerde namazlar nasıl kılınır? Vakit, namazın şartlarından birisidir. İslam bilginleri arasında vakit, namazın şartıdır gerekçesiyle vakitlerin teşekkül etmediği yerlerde o vaktin namazının farz olmadığını söyleyenler varsa da, namazın asıl sebebinin ilahi hitap olduğunu esas alarak, bu yörelerde namazların takdirle kılınacağını söyleyen alimler çoğunluktadır. Hazreti Peygamber'in günlerin uzun olması sebebiyle vakitlerin somut olarak belirlenemediği kıyamet öncesi günlerde, namazların takdir edilerek kılınması gerektiğini belirtmesi, bu görüşe kaynaklık etmektedir. Bu hadis, vakitlerin oluşmamasının namazı düşürmeyeceğini ortaya koyduğu gibi, vakit oluşmayan bölge ve zamanlarda namazların, vakitleri takdir ederek kılınması gerektiğini açıkça göstermektedir. Anlaşılıyor ki, ilahi hitap, Hazreti Peygamber'in sünneti ve ameli tevatür gereği, bütün Müslümanlar bir günde, yani yirmi dört saatte beş vakit namazla mükelleftirler. Aksi halde, kutuplarda ve kutuplara yakın bölgelerde olduğu gibi, dünyanın bazı yerlerinde yaşayan Müslümanların bir kısmı, altı ay gece, altı ay gündüz olduğu için, yılda sadece beş vakit namaz kılacaklardır. Şu halde, bir bölgede herhangi bir namazın vakti gerçekleşmiyorsa veya tam olarak belirlenemiyorsa, o namazın vakti takdir edilerek, yani namaz vakitlerinin oluştuğu en yakın bölgeye kıyaslanarak yahut da uygun başka bir takdir yöntemiyle belirlenerek kılınır. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.